Divan şiiri temsilcileriyle devam ediyoruz. 100 yıl olarak inceleyeceğiz. Bunlar bizim için önemli. Hangi sanatçı hangi yüzyılda? Bunlar çünkü bilgi olarak soruluyor. İlk olarak 13. yüzyılla başlıyoruz. Çünkü divan edebiyatının başlangıç yüzyılı kendileri. Kim var burada? Hoca Dehani. Neden önemli? Çünkü kendileri divan şiirinin kurucusu. Anadolu sahasında din dışında şiirler yazan ilk divan şairi olarak karşımıza çıkıyor. Bir Selçuk namesinin olduğu söyleniyor ama bugünümüze kadar ulaşmamış, böyle bir söylenti olarak kalmış diyoruz. Peki. Evet, sonra Mevlana'dan bahsedeceğiz. 13. yüzyılda yaşamıştır diyoruz. Sevgi ve hoşgörü çağrısı ile evrenselliğe ulaşmış mutasavvıf bir şair. Aynı zamanda da düşünür kendileri. Türkçe beyit, böyle birkaç tane Türkçe beyit dışında tamamen eserlerini Farsça kaleme alıyor. Eserleri tasavvuf düşüncesini işliyor. 2007 yılında UNESCO tarafından Dünya Mevlana Yılı ilan edildi. Bir de şöyle bir özelliği var. Ölüm gününe Şeb-i Arus, yani düğün gecesi dediği için ölüm yıl dönümü her yıl Konya'da aynı adla törenlerle kutlanıyor, anılıyor daha doğrusu, öyle demek daha doğru. Peki Mesnevi adlı eseri var, çok önemli. Asıl adı Mesnevi-i Manevi'dir. Bu biraz ayrıntı. 6 ciltten oluşuyor, 26.000 beyitlik. Didaktik bir mesnevi, vallahi helal olsun diyoruz. Peki Divan-ı Kebir, Mevlana'nın gazel, rubai ve divan şiir, diğer şiirlerini içeren o kitabının adı. Zaten divan neydi? Divan edebiyatı sanatçıların eserlerini topladığı defterin adıydı diyoruz. Peki başka ne var? Mektubatı var. Devrin hükümdarları ya da ileri gelenleriyle mektuplaşmaları. Fihi Mafih adlı bir eseri var. Bu da çeşitli böyle meclislerdeki konuşmalarından bir araya getirilmiş eser. Bir de Mecalisi Seba var. Bu da 7 vaazının bir araya getirilmesiyle oluşmuş. Nasıl bu kadar ayrı ve şey eseri var görebiliyor musunuz? Hani kategorize olarak da ayrılmış. Çünkü oğlu Sultan Veled bunları sağ olsun <laughs> derlemiş, toparlamış. Peki asıl adı Bahattin Muhammed Veled'dir. Kime geldi sıra? Sultan Veled'e, Mevlana'nın oğlu. Bu Mevlevilik tarikatının de sistemli hale gelmesini bu isim sağlıyor. İptidaname, İntihaname ve Rebapname adlı eserleri var diyoruz ve geçiyoruz Ahmet Fakih'e. Ahmet Fakih, Mevlana'nın babasından fıkıh dersleri aldığı için fakih olarak biliniyor. Çok önemli değil bizim için. Mutasavvıf şairi olduğunu bileceğiz. Bir de şöyle bir bilgi var. Eski Anadolu Türkçesini, yani şöyle düşünün. Osmanlı Devleti'ne kadarki Türklerin Anadolu'ya gelişinden işte 11-12 gibi Türklerin Anadolu'ya gelişinden 15. yüzyıla kadar olan süreci düşünebilirsiniz. Eski Anadolu Türkçesinin en eski şairi olarak biliniyor. Özellikle Çarhname adlı eserini bilmemiz lazım. Dini tasavvuf konuları işleyen bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Sonra Şeyh Hamza var. Neden önemli yıldızımızı attık? Çünkü yazdığı Yusuf ile Züleyha Mesnevisi Karşımıza Türk Edebiyatı'nın yazılmış olan ilk Yusuf-u Züleyha yani aşk konulu ilk mesnevi olması bakımından önemli diyoruz. Ve geçiyoruz 14. yüzyıla. Ama hemen 13. yüzyılı şöyle bir tekrar özetleyecek olursak kim vardı? Hoca Deyhani, Mevlana, Mevlana'nın oğlu, sonra Ahmet Fakih vardı, sonra Şeyyad Hamza vardı ve geldik 14. yüzyıla. Kimle başlıyoruz? Seyyid Nesimi ile başlıyoruz. Seyyid Nesimi Azeri Türkçesinin özelliklerini gösteren bir şairimiz. Tasavvufi şiirler yazıyor. Dili oldukça sade ve anlaşılır, lirik ağırlıkta şiirleri var. Tuyularıyla meşhur. Hurufilik diye bir mezhebi benimsiyor ve bu sebeple biraz canice öldürülüyor kendisi. Peki geçiyoruz. Bu kadar söyleyeceklerimiz. Neyi unutmayacağız? Azeri sahasının şairi olduğunu unutmayacağız. Peki Ahmet'i baktığımız zaman en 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 önemli özelliği İskendername'dir. Neden? Çünkü Makedonyalı İskender'e ait tarihi rivayetleri bir araya toplamıştır ve bu anlamda İskendernamelerin içerisinde en önemlisi budur diyoruz. Bir de bunun sonuna böyle manzum yani şiir şeklinde bir Osmanlı tarihi sıkıştırmış. Bu da önemli bizim için. Bir de Cemşid-i Hurşit diye bir aşk mesnevisi var. İsim olarak bilmeniz yeterli. Geçtik Kadı Burhanettin'e. Kadı Burhanettin kadılık, vezirlik ve hükümdarlık yapmış olan bir alim, şair, aynı zamanda bir devlet adamı olarak karşımıza çıkıyor. Azeri Türkçesini kullanan bir sanatçı, tuyularıyla meşhur ve bu tuyu nazım biçiminin de kurucusu aynı zamanda diyoruz. Eserleri çok önemli değil. Peki Aşık Paşa'ya geldik. Asıl ismi Ali. Bu bizim için önemli değil ama şu bilgi önemli. Türkiye Türkçesini ilk kullanan ve en çok hizmet eden sanatçı. Yani Türkçe'ye çok büyük hizmetleri olmuş. Türkçe konusundaki duyarlılığı, hassasiyeti çok yüksek bir isim olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden hani Türkçe aşığı olarak nitelendiriliyor. Kendisi özellikle 12.000 beytten olan Garipname adını verdiği dini, tasavvufi ve ahlaki bir mesnevisi var. Bir de bunun dışında şöyle yapalım. Vasf-ı Hal ve Fakrname adlı mesnevileri de var ama bizim için önemli olan Garipname'yi bilmek. Yıldız atıyorum Gülşehri'ye, ÖSYM çok sever. Mutlaka okulda hocanız da soracaktır. Peki kim bu isim? 14. yüzyılda Anadolu'da yetişiyor. Tasavvuf yani mutasavvıf bir şair. O da yine Türkçe'ye önem veren bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Mantukut Tayr adlı eseriyle çok ön planda. Şimdi bu Mantukut Tayr adlı eser aslında İran Edebiyatı'na ait bir eser. Bu eseri çeviriyor Gülşehri ama sadece hani birebir çevirmesinden ziyade eklemeler de yaparak eseri genişletiyor.
Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bu Mantık-ı Tayr dini, tasavvufi, ahlaki bir eser. Türkçe olarak da kuşların dili anlamına geliyor diyoruz. Peki ne anlatılıyor? Bazen içeriği de sorulabiliyor çünkü. Hütüt diye bir kuş var. Bu hütütle birlikte Simurg'u bulmak için yola düşen kuşlar, 100 tane kuş olması lazım. Bu kuşların yolculukları anlatılıyor. Aslında burada bunlar temsili, yani sembolik olarak anlatılıyor. Çünkü o Simurg dedikleri yaradan, hak dediğimiz kavramı karşılıyor. Yolda olan kuşlar da hani insanları temsil ediyor. O Allah'a varma düşüncesi dediğimiz vahdet-i vücut felsefesi bu eserde işleniyor. Peki Mantık-ı Tayr, kuşların dili dedik. Önemli, Gülşehir'in eseriydi. Başka ne vardı Gülşehir'in? Feleknamesi var diyoruz. Peki 15'e geçmeden önce hemen 14'ü toparlayacak olursak 1. Seyit Nesimi. Bu arada Seyit Nesimi Alevilikte, Alevi Bektaşi kültüründe 12 Ulu Ozan'dan birisi. Bu arada Ahmedi'yi ekledik. İskendername unutmuyoruz. Kadı Burhanettin Tuyu, Aşık Paşa Garipname ve Türkçe'ye olan sevgisi, Gülşehri Mantukut Tayr. Cepte mi? Peki o zaman 15. yüzyıla geçiyoruz. Alişir Nevai Çağatay Türkçesiyle yazan büyük bir şair, aynı zamanda da bir devlet adamı olarak karşımıza çıkıyor. Çağatay sahasında olduğunu konuştuk zaten. Şimdi en önemlilerinden bir tanesini biraz önceki videolarımızda da söylemiştik. Hamse sahibi ilk sanatçıydı Türk Edebiyatı'nda. Sonra başka neler yaptı? İlk şairler tezkiresi olan Mecalisün Nefais'i kaleme aldı. Bu da bizim için önemli olacak. Sonra Türkçenin Farsçadan üstünlüğünü ortaya koyan Muhakemetül Lugateyn adlı Türkçe ile Farsçayı karşılaştıran kitabı yazdı. Başka doğup büyüdüğü Herat ilinin güzelliklerini anlattığı Şehrengizi var. Bu bizim için çok önemli değil ama bizim için hangileri önemli? 1. Muhakemetül Lugateyn. 2. Hamse sahibi olması. 3. İlk tezkiri olan Mecalis'in Nefais'in yazarı olması diyoruz. Bakın bunlar bizim için önemli. Ve geçiyoruz Şeyhi'ye. 15. yüzyıldayız yine. Osmanlı saraylarında bulunmuş devlet büyüklerine kaside yazmış bir isim. Asıl mesleğinin doktorluk olduğu söyleniyor ya da hani tam olarak doktor olmasa da doktorluğa dair bir bilgisinin ve birikiminin olduğu dile getiriliyor kaynaklarda. Şimdi padişahı iyileştiriyor bir rahatsızlığından dolayı. Daha sonra da padişah ona bir hediye vermek istiyor ve bir tımar veriyor. Bu tımarı Anadolu kasabalarından birinde alıyor ve o tımarı almaya giderken bir saldırıya uğruyor. Bu rivayetlerden bir tanesi. Biri tımarı almaya giderken saldırıya, yolda eşkıyalarca saldırıya uğraması, onların ona zarar getirmesi eşkıyaların. Ya da ikinci rivayete göre ise tımar almaya gitti ya, o tımarın eski sahiplerinin şeyhiye saldırıda bulunması var. Neticede her iki rivayete göre de rivayete dayandırılarak hatta Harname isimli eser kaleme alınıyor. Harname isimli eser de alegorik, sembolik tarzda yazılan bir hiciv örneği. O yüzden edebiyatımızdaki ilk hiciv örneği alegorik yani sembolik tarzda yazılıyor. Burada bir tane eşeğimiz var. Har eşek demek Arapça. Bu eşeğimiz böyle öküzlere özeniyor. Hatta eserin nasıl diyelim böyle ana temasını anlatan bir atasözü var. Boynuz umarken kulaktan kuyruktan olmak diye. Hani meşrebinde, eşeğin meşrebinde öküzlük yok, öküz olamaz. Türe özgü davranış değil çünkü. Her birinin ayrı tür özellikleri var. Öyle olunca başına olmadık işler açıyor eşekçiğimiz. İşte aslında bir yerde şeyhi kendi başından geçenleri böyle eşekle sembolleştirmiş oluyor. Biraz da niye böyle içeriğinden bahsedeyim? Çünkü son yakın sınavlarda böyle içeriği sorulup hangi eserden alınmıştır diye verilmişti. Dikkat ediyoruz o yüzden. <laughs> Peki tekrar edelim. Şeyhi ilk alegorik hiciv niteliği taşıyan Harname adlı mesnevi yazdı. Bunun dışında bir de Hüsrev Şirin adlı eseri var diyoruz. Geçtik Süleyman Çelebi'ye. Özelliğine Vesiletün Necat adında Mevlid türünde bir eser kaleme alması çok önemli. Geçtik Ahmet Paşa'ya. Bu da geçen yıl ya da bir önceki yıl sınav sorusu olarak karşımıza çıktı. Devlet adamlığı görevlerinde bulunuyor. Yine 15. yüzyılda yaşıyor. Sultanı Şuara olarak biliniyor. Şimdi bu bir kavram karmaşasına sebebiyet vermesin. Sultan-ı Şuara, şairlerin sultanı ünvanını biz Baki'de sabitledik gibi bir şey. Hani aslında Türk Edebiyatı'nda Sultan-ı Şuara deyince Baki. Ahmet Paşa'nın özelliği şu, Baki'ye kadar ki Sultan-ı Şuara. Yani devrinde ona şairlerin sultanı denmiş ama sonra Baki gelip onu tahtından edecek. Peki Fatih tarafından idama mahkum ediliyor. Bir hatasını görüyor Fatih ya da bazı kaynaklara hatası olduğunu düşünüyor. Hani yanlış anlaşılma var. Velhasıl idam cezası veriliyor. Böyle şeyde beklerken zindanda kaside kaleme alıyor. Kerem kasidesi, yani af dileme amaçlı, bana kerem et, bana acı, beni affet anlamında bir kaside kaleme alıyor. Bunun Kerem kasidesi olmasının sebebi kasidedeki redifin Kerem sözcüğüyle yapılması. Yani redifine göre bir ad almış bu kaside. Ve bununla affediliyor ve idamdan kurtuluyor. Yine hem bu Kerem kasidesi hem de Güneş redifli kasidesiyle meşhur oluyor kendisi. Bir de şöyle bir bilgimiz var. Tarih düşürme geleneği var divan edebiyatında. Bunu başlatan kişi aynı zamanda da nazireciliği bir gelenek haline getiren kişi olduğu söylenir. Nazirecilik de Türk edebiyatında Hani bir şairin başka bir şairin eserine öykünerek yazması gibi bir gelenek olarak düşünebilirsiniz. Yani konu aynı, ne anlattığı, üslubu farklı. <clears throat> Peki Necati Bey, kendisi döne döne redifli gazeliyle bilinen, meşhur olan bir isim. 15. yüzyılda yaşıyor. Eserlerinde atasözlerine, deyimlere, halk söyleyişlerine yer vermesi ve sade bir dili kullanması bakımından önemli bir isim diyoruz. Var mı sorumuz? Yok. Bitirdik mi? Bitirdik. Kimi öğrendik? Necati Bey, Ahmet Paşa, Süleyman Çelebi, Şeyhi ve kimi öğrenmiştik en başta da Alişir Nevai'yi öğrenmiştik. Şimdi sıra geldi 16. yüzyıla. <clears throat> Şimdi 16. yüzyıl divan edebiyatında altın çağ dediğimiz süreci başlatıyor. Klasik Türk edebiyatı dediğimiz şey tam anlamıyla buradan başlatılabilir. Çünkü divan edebiyatının divan edebiyatı olduğu anlayış yüzyıl, 16. yüzyıl iki tane büyük şairimiz var. Birisi Fuzuli, diğeri ise Baki. Fuzuli ile başlıyoruz. Şimdi kendisinin asıl adı Mehmet, divan edebiyatının en büyük şairi olarak görünüyor. Özellikle de aşk şairi, böyle ızdırap şairi. Hani sevdiğinin o cilvesinden, nazından bıkmayan, sevgilinin siteminden uslanmayan, hani aşığın o eziyetinden tabiri caizse zevk alan bir aşık profili çiziyor bize. Fuzuli ile ilgili şunu bilmemiz gerekiyor. Azeri Türkçesiyle yazılıyor. Mesela bu çok önemli bir bilgi. Neden? Mesela çağdaşı olan Baki'den ayrılan en önemli noktalardan bir tanesi bu. Baki İstanbul Türkçesi, Fuzuli ise Azeri Türkçesiyle yazıyor eserlerini. Dönemine göre sade bir dili var Fuzuli'nin bir de. Gazel şairi olarak biliniyor. Özellikle aşikane gazelleriyle biliniyor. Izdırap şairidir. Mutluluğu istemez, aşk acısı, dert, üzüntü ister. Bunu konuşmuştuk. Böyle sevgilinin, gerçek sevgilinin böyle beşeri aşktan ziyade ilahi aşk anlatır. Yani eserlerinde tasavvuf vardır ama tam anlamıyla mutasavvıf bir isim olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü Fuzuli'de tasavvuf var, ilim var, bilim var. Yani Fuzuli bilimsiz şiiri temelsiz duvara benzetir. Hani onun şiirinde o yüzden kimyadan biyolojiye, matematikten astronomiye, işte tasavvufa kadar pek çok bilimi ve düşünce sistemini görebiliyoruz. Peki bir sürü eseri var. Bu anlamda çok üretken. Çünkü hem Azeri Türkçesiyle yazdığı Türkçeler, Farsçası var, Arapçası var. Hatta her birinden birer tane divan yapmış. Bir tane Arapça divan var. Bir tane Türkçe divanı var, bir tane Farsça divanı var. <laughs> Düşünün. Peki su kasidesini konuşmuştuk. Edebiyatımızın en önemli naat örneği diye. Leyla ve Mecnun var. Mesela bu geçen yılın AYT sorusuydu. Bu yılın yanlış hatırlamıyorsam hatta Leyla ve Mecnun'un yazmasını isteyen, Leyla ve Mecnun'u yazmaya onu iten kişi kimdir diye Taşçalı Yahya'yı sormuşlardı. Böyle bir bilgimiz var.
Peki Hadikatü Süeda var. Burada Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilişi anlatılıyor. Önemli bir maktel örneği olarak karşımıza çıkıyor. Şikayetname var. Yine süslü nesir alanında önemli bir eser. Bu ilk edebi mektup örneği olarak karşımıza çıkıyor. Nesir yani düz yazı şeklinde. Başka neler var? Mesela Bengübade var, Sohbetil Esmar var, Heft Can var, Rindü Zahid var, Sıhhatü Maraz var, Enüsül Kalp var. Bir sürü eseri var. Bizim için daha önemli olanlar böyle koyu renkle yazdıklarımız olacak. Baki ile devam ediyoruz. Divan edebiyatında Sultan-ı Şuara, şairlerin sultanı olarak anılan bir isim. Asıl adı Mahmut Abdülbaki'dir. Bu bizim için çok önemli değil. Ama iyi bir medrese eğitimi gördüğünü bilmemiz lazım ve çeşitli medreselerde müderrisken öğretmenlik yapmış. Peki eserlerinde tasavvuf yani dini konular yer almıyor. Daha çok aşk, tabiat, devrin o ihtişamı eserlerinde konu olarak karşımıza çıkıyor. Bu da onu Rindane Gazel türünün en başarılı şairi yapıyor. İşte dünyadan zevk alma, o dünya nimetlerinden faydalanma dediğimiz anlayışı gazellerinde işliyor. Peki dil kullanmada oldukça çok <laughs> anlatım bozukluğu oldu. Dil kullanmada çok başarılı. Bu anlamda sözü böyle cümle kurmayı, oluşturmayı böyle bir ipe inci dizme olarak betimliyor, tasvirliyor. Bu anda İstanbul Türkçesini çok iyi kullanıyor. Ahenkli, akıcı, zevkli bir dil ortaya çıkarıyor İstanbul Türkçesini kullanarak. Peki mazmunları ve söz sanatlarını başarıyla kullanıyor. Zaten hani üslubunun çok kıymetli olduğunu söyledik. Peki divanı ile nesir türünde Fezaili Mekke ve Fezaili Cihat adlı tercüme eserleri var. Onun dışında hani şiir yazıyor zaten. Kanuni'nin ölümü üzerine terkibi bent biçiminde bir mersiye kaleme alıyor. Kanuni Mersiyesi olarak biliniyor bu mersiye. Önemli bir mersiye örneği. Baki için hep Şeyhülislam olmak ister denmiştir. Hatta hep tartışılmış işte dinle ilgilenmiyor, dini konulara şiirlerinde işlemiyor ama Şeyhülislam olmak istiyor diye. Tabi bu konuda araştırmacılara bırakıyoruz. ÖSYM bize ne sorarsa, MEB bize ne anlatmamızı istiyorsa onu <laughs> anlatıyoruz. Ama böyle bir bilgi var. Yani 3 padişah döneminde yaşıyor. En çok Kanuni'ye bir sevgisi, saygısı var. Onun ölümü de onu derinden üzüyor. Peki. Zati güzel bir isim. Beyazıt Camii çevresinde bir dükkanı var. Burada kum falı falan da bakıyor. Ve aynı zamanda da böyle şiir yazmaya hevesli insanlar gelerek onlara hocalık yapıyor. Bunlardan biri mesela Baki. Yani aslında Baki geliyor oraya ilk yetişirken. Hatta Zati Baki'nin yazdığı şiirlere inanmıyor. <laughs> Yani sen hani bunları bir yerden aldın falan herhalde. Yani sonra düşünüyor ama diyor ki yani hani böyle ünlü, meşhur birinden almış olsaydı ben bilirdim. Bir şekilde başlarda ikna olmuyor ama sonradan hakikaten o küçük çocuğun bu kadar yetenekli bir şair olduğuna karar veriyor ve Baki'nin o yetişmesinde bir okul vazifesi görüyor Zati.
Peki Şem-i Pervane adlı eseriyle ön planda, bir de Edirne şehrinin güzelliklerini anlattığı Edirne Şehrengizi meşhurdur diyoruz. Evet, Bağdatlı Ruhi ile devam ediyoruz. Düşünce ve toplumsal konulu terkib bentleriyle tanıyoruz kendisini, hicivleriyle ünlü. Yani terkibi bent denince kim aklımıza gelecekmiş? Bağdatlı Ruhi aklımıza gelecekmiş. Hicivleriyle ünlü, onu unutmayacağız. Özellikle nasıl hiciv bunlar? Sosyal içerikli hiciv. Hatta terkib bent konusunda bir diğer ünlü ismimiz de Ziya Paşa'dır. Ziya Paşa'nın bu kadar ünlenmesinde de etkili olan isim Bağdatlı Ruhi'dir. Bağdatlı Ruhi'nin şiirlerine nazireler yazarak Ziya Paşa neredeyse onun kadar önemli bir noktaya gelmiş terkib bent konusunda. Peki Taşlıcalı Yahya ile devam ediyoruz. Bu senenin sınav sorusuydu diyoruz. 16. yüzyıl Hamse sahibi sanatçı olarak karşımıza çıkıyor. Kanuni döneminde yaşıyor. Saray sanatçısı kendisi. Fuzuli'nin Leyla ve Mecnun mesnevisinin yazılmasına teşvik eden isim oluyor. Peki Hamsesi var dedik. Bu hamsesini oluşturan eserler neler? Gence-i Raz, Yusuf-u Züleyha, Şah-ı Geda, Kitab-ı Usul, Gülşeni Envar olarak karşımıza çıkıyor. Bir de Kanuni'nin katledilen oğlu Şehzade Mustafa'nın hocası, onun katli üzerine Mustafa Mersiyesi adlı eseri kaleme alıyor. 16'yı bitirdik. Kimler vardı? Geriden sayalım. Taşçılı Yahya, Bağdatlı Ruhi, Baki, Fuzuli ve Zati 16. yüzyılda karşımıza çıkmıştı. Artık 16. yüzyılla birlikte divan edebiyatında böyle bir yükselişe, klasikleşmeye doğru gidiyorduk. Şimdi 17 ile birlikte bu zirveyi tırmanacağız. Kim var ilk olarak? Nefi. Şimdi Nefi deyince aklımıza kaside üstadı olduğu gelmesi gerekiyor. En büyük yergi ve aynı zamanda da en büyük övgü şairi olarak biliniyor. Padişahlara ve devrin ileri gelenlerin yazdığı kasideleri ve hicivleriyle tanıyoruz biz kendisini. Hatta bir de kendini övdüğü, sadece kendini övdüğü Fahriye'den oluşan kasideleri de var. O yüzden de önemli bizim için. Hatta boğdurularak ölüyor, cesedinin denize atıldığı söyleniyor. Mübalağalı, ölçüsüz bir dili var. Bu yüzden de tabii hani övdüğünü övüyor, yerdiğini yeriyor. Bu yüzden de maalesef böyle kötü bir olayla hayata veda ediyor. Peki dili süslü ve sanatlı, din dışı konularda yazıyor ve mesnevisi yok. Hemen bahsedelim. Mesnevi hiç yazmayanlar kim? Bunlar diyor ki ya bize ne? Bana ne mesneviden, yazmayacağım diyor. Kim bu? Baki, Nef'i ve Nedim. Bunlar mesnevi yazmıyorlar. Aynı zamanda bu üçü de din konularıyla ilgilenmiyor.
Din dışı şiirler yazıyorlar. Peki Farsça ve Türkçe olmak üzere iki tane divanı, bir de hicivlerini topladığı Siham-ı Kaza adlı eseri var diyoruz kendisinin. Peki 17. yüzyıl diğer çağdaşı Nabi'ye geçtik. Şiiriyle düşünceyi birleştiren şair olarak tanımlıyoruz biz kendisini. Nabi ekolü, hikemi tarzı konuşmuştuk. Bunun temsilcisi olduğunu söylemiştik. Toplumun düzensizliklerini, hayatın kişiyi kötülüklere götüren yönlerini göstermeye çalışıyor. Daha böyle didaktik bir isim olduğundan bahsetmiştik. Divanları var. Daha sonra Hayriye adlı bir mesnevisi var. Burada oğluna yazdığı öğütleri içeren didaktik bir eser. Hayrabat adlı bir eser var. O da Feridüddin Attar, İran önemli mesnevi yazarı, İran Edebiyatı'nın. Onun İlahiname adlı eserinden bir çeviri, aşikane bir mesnevi olarak karşımıza çıkıyor. Peki 18. yüzyıla geldik. 17. yüzyılda Nabi ve Nefi'yi bıraktık ve geldik 18'e Nedim diyoruz. Önemli bizim için. Lale devrindeyiz artık. Lale devrinin zevk ve eğlence şairi olarak karşımıza çıkıyor Nedim. Şiirlerinde zevk, sefa, eğlence, nükte, musiki bir arada görülüyor. Divan edebiyatının kuralları dışına çıkıyor ve kendine özgü bir dil oluşturuyor. Özellikle mahalleşme akımının en güçlü ismi olarak İstanbul Türkçesini şiire tam anlamıyla kazandırıyor diyoruz. Peki şiirde İstanbul'un mesire yerlerini özellikle Sadabat'ı anlatmıştır. Neydi? Gidelim Servi Revanım yürü Sadabade diye bir şiiri var, şarkısı var. Dinlemenizi tavsiye ederim. Çok severim ben. Peki dini konulara hiç yer vermiyor. Bunu biraz önce de konuştuk. Nedimane denilen, aslında hani şuhane gazele de benzeyen bir tarzı var. Şiiri soyut dünyadan çıkarıp somut dünyaya getiriyor, ulaştırıyor. Aslında bir yerde bu divanla halkın birleşim noktalarından biri olarak da sorulabilir. Hani Nedim'in bu mahalleşme akımıyla da birlikte divan ve halk şiirini yakınlaştırdığı bir nokta vardır. Hatta ne demiştik? Hece ölçüsüyle bir de türkü yazıyor demiştik. Peki şarkı türünün önemli bir ismi olduğunu söyledik. Şuhane gazellerin önemli bir ismi olduğunu söyledik diyoruz. Peki divanı vardır dedik ve geçtik Şeyh Galip'e. Şeyh Galip divan edebiyatının son büyük şairi. Şimdi bu ne demek? Şeyh Galip'ten sonra hani yıl olarak başka divan edebiyatı temsilcileri gelmiştir. Ancak divan edebiyatının büyük ismi, güçlü sesi, en büyük temsilci olarak baktığımızda son büyük temsilcisi olarak Şeyh Galip'i söylüyoruz. Kendisi Mevlevi tarikatına bağlı bir şeyh. Hatta Galata Mevlevi Hanesi'nde uzun yıllar yaşamış. Hatta Galata Mevlevi Hanesi'nin dedesi olarak diyebiliyorum ama umarım yanlış bilmiyorum.
Peki süslü ve çeşitli söz sanatları ile yüklü ağır bir dili var. Çünkü Sebk-i Hindi akımın edebiyatımızdaki ismi. Peki başka ne söyleyeceğiz? Tasavvufi aşkı en derin yanlarıyla işliyor. Şiirlerinde musiki önemli bir yere sahip. Hece ölçüsüyle bir de türküsü var. Şimdi divanı var, bir de çok önemli Hüsnü Aşk adlı eseri var. Yanlış hatırlamıyorsam bu sene yine sınavda Hüsnü Aşk'ın içeriği soruldu. Mesnevi olduğunu söyledik. İlahi aşk anlatan bir mesnevi olarak karşımıza çıkıyor. Hüsn ve aşk karakterleri üzerinden Allah'a ulaşma temsil ediliyor. Peki 18'de son olarak Enderunlu Fazıl var. Mahalleşme akımının temsilcilerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Çenginame, Defter Aşk, Zenanname, Hubanname adlı eserleri var. Hani sanatçı kişiliğinden ziyade yazar eser eşleştirmesinde sorulabilir belki. O yüzden aklımızın köşesinde dursun diyoruz ve geçiyoruz 19. yüzyıla. Enderunlu Vasıf Nedim etkisine kalarak günlük konuşma diliyle gazeller yazıyor. Divan edebiyatının şarkı türünde en fazla eser veren sanatçısı. Bu kadar bilgi yeterli, geçiyoruz. 19. yüzyılda eski sanat anlayışını sürdürmeyi amaçlayan Lefkoşalı Galip ve bunun gibi pek çok başka isim Encümen-i Şuara topluluğunu kuruyorlar. İşte Lefkoşalı Galip de bu kurdukları topluluğun başkanlığını yapan isim oluyor. Hani bunlar artık son temsilcileri divanın. Son büyük temsilcimiz kimdi? Şeyh Galip. Ama bunlar hani yine temsil ediyorlar. <laughs> Temsil etmekte bir sıkıntı yok. Son büyük önemliydi. Peki Yenişehirli Avni var. Bu arkadaşımız da yine Encümeni Şuara'da bulunan bir isim. Bir de Keçecizade İzzet Mola var. Keçecizade İzzet Mola'nın da Mihneti Keşan, Gülşeni Aşk adlı eserleri bulunuyor diyoruz ve artık divan edebiyatının sorularına geçiyoruz. Şimdi başlayalım. Çağdaşları tarafından Sultan-ı Şuara-yı Rum olarak isimlendirilen, şimdi iki kişi var aslında Sultan-ı Şuara. Hatta Sultan-ı Şuara olan bir tane, Sultan-ı Şuara-yı Rum o da bir tane de, hani biz Sultan-ı Şuara'ya odaklandığımız için iki diye düşünelim. Ya Ahmet Paşa olacak ya Baki. Şimdi çağdaşları tarafından ifadesi vurgulandığı için aslında Ahmet Paşa aklımıza geliyor. Ama biz devam ettiğimizde şunu görüyoruz. Diyor ki Fatih Mehmet'e sunduğu Kerem kasidesiyle meşhurmuş. O zaman bu kişi Ahmet Paşa oldu. Aman ha, buralar bizim için çok önemli. Buraları ne yapmamamız gerekiyor? Atlamamamız gerekiyor. Peki bir tane metin verilmiş. Diyor ki bu metinde tanıtılan şair ve eserle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi metne bakıyoruz. Diyor ki divan şiirimizin ilk büyük şairi diyor. Gazel, kaside, mesnevilerdeki başarısından dolayı edebiyatımızda şairler şeyhi olarak bilinir. Bu ipucuydu <laughs> bu ifade.
Hiciv özelliği taşıyan Harnamesi bilinen eseridir demiş. Şimdi o zaman burada bahsedilen kişi Şeyhi ve eserin adı da Harname. Tamam. Şairliğin yanı sıra tıp adamı mıydı bu? Evet, hekimlik bilgisi de vardı. Adı geçen eser alegorik, sembolik bir eserdi ve fabul özellikleri taşıyordu. Hiciv niteliğindeydi. Evet, çünkü niye? Bir eşek nezdinde anlatılıyordu olaylar. Hiciv türünde eserleriyle tanınıyordu. Hüsrev-i Şirin adlı mesnevisi din dışı bir aşk konusunu içeriyordu. 16. yüzyıl divan şiirinde demiş ama hayır. Kaçıncı yüzyılda duyuyorum? 15. yüzyıl. Evet, 15. yüzyıl olacak. O yüzden burada bir yanlışlık yapıldığını söylüyoruz. Mesela bu soruya baktığımızda okuma hayatından falan bahsediyor. Şöyle biraz aşağılara doğru inmek istiyorum. Çünkü yukarıda bir eser de gözümüze çarpmadı. Bir lakap, ne bileyim bir ifade, bir ünvan da gözümüze ilişmedi. Ama aşağılara inince bakın mesela Kanuni Mersiyesi ifadesini gördük. Sonra Sultan-ı Şuara ifadesini gördük ve bunları birleştirince Baki dedik. Ve cevabımızı B olarak belirledik. Mesela bu soruya bakıyoruz. Din dışı temaları işlemesi açısından divan edebiyatının kurucusudur demiş. Kimdi bu? Hoca Dehani'ydi. Bunu da bulduk. Ay ne kadar güzel değil mi? Böyle tak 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 gidiyoruz işleyerek, ilerleyerek <laughs> gidiyoruz. Peki başka ne yapalım? Mesela Mantuku Tayr demiş. Kuşların Dili adlı mesnevisini Türkçe'ye çevirmiştir diyor. Kimdi bu isim? Gülşehri. Mantuku Tayr ne demekti tekrar ederim. Kuşların dili. Hadi bir de bunu çözelim. Yukarıda yapılan sanatçı eser eşleştirmelerinin hangisinde yanlışlık vardır diyor. Şeyh Galip Hüsnü Aşk mı? Evet. İlahi aşkı anlatan bir mesnevi. Gülşehri Mantuku Tayr mı? Evet, bir önceki soruda çözdük. Ahmet Fakı'nın Çahrnamesi var mıydı? Evet, eski Anadolu Türkçesinin en eski şairi olarak nitelendirilmiş hatırlarsak. Ali Şir Nevai Mecalisün Nefais mi? Evet, ilk tezkireydi. Süleyman Çelebi Garipname demiş. Hayır, Garipname kimindi? Garipname Aşık Paşa'nındı. Süleyman Çelebi ile ilgili bir şey vermek istiyorsa neyi verebilirdi? Vesiletün Necat'ı verebilirdi. Mevlüt örneği olarak. O zaman E seçeneği yanlış oldu diyoruz. Divan sanatçıları da bu kadar. Kaldığımız yerden sonraki videoda devam edeceğiz. Daha fazlası için ne diyoruz? ENS Defter. Görüşürüz.